ABD niye her koşulda İsrail'i koruyor biliyor musunuz? Olay para değil. Yaşananlar akıl sınırlarını zorlayan cinsten. İpucu verelim. Epstein. Evet, küçük çocukları pazarlayan o adamdan bahsediyoruz. Ama Epstein sadece pedofil milyarder değildi. Aynı zamanda Mossad ajanıydı. Kurduğu fuhuş ağı ile İsrail'in lehine şantaj materyali biriktirdi. Ve bunları da bizzat itiraf eden eski Mossad ajanı Ari Ben Menaşi.
It became basically an intelligence operation to entrap different politicians.
Sadece siyaset değil, sanat dünyasından da binlerce kişinin kaseti olduğu ortaya çıktı. Geçenlerde Epstein davasındaki fuhuş listesi açıklandı. Eski ABD başkanları, CIA direktörü, bilim adamları, milyarderler ve oyuncular ve İsrail'in elinde olan veriler bu kişileri piyasadan silebilecek nitelikte. Mesela Epstein 2016 seçimlerine yönelik şunları demiş. Eğer her iki aday hakkında bildiklerimi söyleseydim seçimi iptal etmek zorunda kalırlardı. Bahsettiği kişiler de Clinton ve Trump. Ve bugün iki ismin de listede olduğunu görüyoruz. Asıl soruyu soralım. Bu liste neden şimdi yayınlandı? Önce son günlerde yaşananları sıralayalım. Senatörler İsrail'e tepki tonlarını sertleştirdi. Neden İsrail'e para veriyoruz? Vermeyelim cümleleri dillendirilmeye başlandı. Pentagon Doğu Akdeniz'e gönderdiği uçak gemisini geri çekme kararı aldı. Ve tüm bunlar İsrail'in ABD gücüne en çok ihtiyacı olduğunda yaşanıyor. Anlayacağınız İsrail köşeye sıkıştı ve son kozunu da devreye soktu. Peki sizce bu artık ne kadar etkili olabilir?